Bu ülke bizim. Bu topraklar bizim. Düğmesine basılmış o faşistler, o çakal sürüleri bunu çok iyi bilsin. Soysuz kuklalar karşısında bu ülkeyi, bu toprakları kimseye teslim etmeyeceğiz. Halkların Demokratik Partisi var. Bu ülkeyi, bu toprakları kimseye teslim etmeyeceğiz. Her yerde değerli halkımız, güvenin, kendinize güvenin, halkınıza güvenin, haklılığınıza güvenin. Her yerde bu güvenle, bu birlikle önümüzü, yönümüzü geleceğe döneceğiz. Hiçbir gücün, hiçbir saldırganlığın ve kuşatmanın önümüze geçmesine izin vermeyeceğiz. Emin olun ki Türkiye'yi yeniden kazanacak, Türkiye'yi yeniden şahlandıracak olan sizlersiniz, bizleriz. Yani bu memleketin onurlu insanları, onurlu yurttaşları. Ve bugün 31 Mayıs günü bir kere daha bundan 2 yıl önce onur ve özgürlük için direnişe çıkan bütün Türkiye halkını saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ne demiş şair? Düşlerin sonsuza koştuğu yerde, sabrın çiçeklerinin açtığı yerde asla kapanmaz yaşanan defter. Çünkü tarihin en güzel yerinde son sözü hep direnenler söyler, direnenler söyler, direnenler söyler.